Pickaxe 3D kanalından herkese merhabalar. Ben Ayberk. Bugün Game Dev Tycoon adlı oyunun serisine başlıyoruz. Evet, hemen başlayalım. Game Dev Tycoon'a hoş geldiniz. Bu iş simülasyonunda zamanda geri gittiniz ve PC bilgisayar devriminin başında kendi oyun geliştirme şirketinize başlatacaksınız. Önümüzdeki 35 yıl içinde kendi şirketinizi kurabilir, en iyi satan oyunları yaratabilir, hayran kazanabilir ve pazarın lideri olabilirsiniz. Macera okuyun işte. Firma adı tabii ki de Pickaxe 3D. Oyuncu adı Ayberk. Tipimizi belirleyelim. Böyle iyi. Önceki oyun biraz baktım da öyle çok şey yapmadım. Benim kendi komutlarım var. Ezberlediğim. İlk oyunumuza başlayalım. Oyunumuzun adı çok yaratıcı bir isim olan ilk oyunumuz olsun. Konu kıyamet. O çok güzel konular geldi. Süper kahramanları sonra yapmayı düşünüyorum. Ya da Game Dev Tycoon oyunu çıkaralım. Oyun geliştirme. Sonra bunun ikincisini falan çıkarırız. Tür oyun geliştirme ne olabilir? Hemen düşünüyorum. Simülasyon olabilir. Çünkü başlangıçta da zaten simülasyon diyordu. Bence simülasyon olsun. G64'e çıkaralım. İleri. Biraz para verelim. İlk oyunumuz. Normal olarak. Hemencecik hata çıktı ya. Evet, simülasyonun benim yaptığım şeye göre bu 80 olacak. Bu 100 olacak. Bu da 0. Yani hikaye olmayacak. Aslında hikaye biraz verelim ya. Motor seviyesi 80, oynanış seviyesi de 100. Tamam diyelim. Diyaloglar çok olmaz. Böyle yapalım. Bölüm tasarımı 80. Yapay zekada kaç olsun? 100 olsun. Çünkü yapay zeka lazım.
Simülasyon oyunları. Tamam diyelim. Ve üçüncü şeyimize gelelim. 6, 5 ilk oyuna göre idare eder. Sonra 100'lere, 300'lere, 500'lere gidiyor bu. Geliştirme aşaması 3'te de dünya tasarımı çok olmaz zaten, bunun gibi bir oyun tasarlarsak böyle bir oda içinde. Grafiği 100 yapalım. Ses de 80 olsun. Olsun ses. Tamam diyelim. Evet. Geliştirme aşaması 3'e de yaptık. Bu oyun o 35 yılı tamamlamayı planlayacağım. Batarsak seri biter. Batmamaya çalışacağız o yüzden. Devam edelim. Hataları bitirelim. İpuçlarını açmadım çünkü oyunu ezbere biliyorum zaten. Ezbere değil de çoğunu biliyorum. Ama açsa mıydım diyorum şimdi. Eşit 12 12. Oyunu yayınlayalım. İlk oyunumuz 12 12. Bence iyi bir puan ilk oyunda. İncelemeler gelmiş. Hadi bakalım. 10 oldu. 10 olsaydı keşke ya. Hadi senden de bir 8. Senden 8 ver bari ya. 8. O sonunda bir 8'imiz oldu. Puanımız 7. İlk oyunlarında olumlu eleştiriler aldık. Oyun içerisinde oyun geliştir. Az satmış bence ya. 29 hayranımız var. Çok fazla bence. 10.000 üzerinde sattık. İlk oyunumuzdan 84 binimiz oldu. Daha da artacak. 100 bini geçti. Gerçekten de güzel satıyoruz şu anda ilk oyuna göre. Bu oyunu yapma oyununu daha çok geliştiririz. Game Dev Tycoon 2'yi falan çıkarırız. Biraz özentilik oldu ama yapacak bir şey yok. 150 binimiz oldu ilk oyundan. Gerçekten de şu anda çok iyi ilk oyunumuz. Bu arada şimdi bir tane daha duyuru yapayım. İçinde Sims 4 olan Origin hesabı çekilişi yapacağım. Sims 4'ü de göstereceğim. Ama tam emin değilim. Arkadaşlarıma da sormam lazım, Enes'e falan. 174 bin kazandırdı bu oyun bize. Alıcılar daha düşük fiyatlı ve daha kullanışlı olduğu için bunu tercih ediyormuş. Yok ya da öyle mi? Boş ver. Önemli değil onlar. Bizi ilgilendirmiyor. Bizi biz ilgilendiriyoruz. Oyun raporu oluşturalım.
Araştırmamız da artıyor. Şu aylık giderler çok sinir bozucu ya. Oyun geliştirme ve simülasyon harika bir kombinasyon. Ses bu oyun tipi için oldukça önemli gözüküyor. Biz zaten 80 yapmıştık sesi, öyle hatırlıyorum. Yeni araştırma yapalım. Yeni konu. Bence sanal evcil hayvan yapalım. Yok, onu çıkarmayacağız. Ritim mi yapsak? Yok, sanal evcil hayvan yapalım. Araştıralım bakalım. Bence benim planım şu. Şu arabayı satalım. 30.000 falan eder. Paramız olur. Öyle daha iyi oyunlar çıkarabiliriz. Bu arabanın burada ne iş olduğunu bilmiyorum. Şimdi sanal evcil hayvan oyununu geliştirsek mi? Sanal evcil hayvan simülasyon olabilir. Ama simülasyon yaptığımız için pek istemiyorum. Başka ne olabilir düşünüyorum. Yok ya. Kıyamet sonrası yapalım. Kıyamet sonrası ne olabilir? Action olabilir. Aynen, action yapalım. Yani aksiyon. Kıyamet sonrası Life adını verelim. Biraz havalı olsun. Yine G64'e çıkarıyorum. Daha çok kullanıldığı için. Az sonra bitireceğiz. Bu bir tane daha oyun yaparız. Dinkey King ile tanınıyormuş. Tamam, bu adı unutmayalım. Dinkey King. Hemen hata veriyor. Biraz önce de böyle olmuştu. Gerçekten de çok can sıkıcı bir şey. Aksiyon için ben şöyle düşündüm. 100, 80, hikayeye de 0. Yok, hikayeye böyle verelim biraz. Çünkü hikaye önemli. Aklımdaki oyun kimse kalmamış böyle. O yüzden diyalogları 0 yapmayı düşünüyorum. Level design 80 iyi. Yani bölüm tasarımı 80 iyi. Yapay zekada 100. Tamam, bence uygun. Evet, devam edelim. 12'yi geçebilecek mi bu sefer? İnşallah geçer. Bayağı hata çıktı yalnız oyunumuzda. Geliştirme aşaması 3'te de dünya tasarımı olsun ya. Önem yok olmasın. Grafik ne yapsak? 100 iyi. Ses de 80 iyi. Bunları da verdik.
Of, hata bayağı fazla oldu. 11 tane hata var oyunda. Bir oyun, ikinci oyunumuzda. Bu oyun çok satmayacak gibime geliyor ama inşallah satar. Evet de o hata gitti ya. Bir tane hata gitti. Çok sinir bozucu, tam bitir deyince hata geliyor ya. Oyunu yayınlayalım bakalım. Çok tutmaz gibime geliyor. Bir yazıyordu. Of, kısa kalmış bence de. İlginç ama iyi. Ben bu oyuna 4 verdim yani. Gerçekten. All Games de benim gibi düşünüyor. Bütün oyunlar. Satsın biraz ya. Evet, bir tane daha oyun yapalım. Bu bölüm sonlandıracağız. Merhaba. Bu oyunu orijinal olduğu için. Bu arada diğer oyunu yaparken sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu oyunun kurucuları gerçekten de çok akıllı ve bu oyun çıkmadan önce yeni bir tane başka bir bu oyunun demosu gibi bir oyun yaptılar. O oyunda aynen böyle ama bir süre sonra parasız olduğu için bir süre sonra bütün her şeyin batıyor. Hemen batıyorsun. Puanlar 4, 5, 4'ü 5'i geçmiyor. O yüzden orijinal almanızı öneriyorum benim gibi. Bakalım bunun şeyine. Araştırma bayağı arttı. Hikaye görevler bu oyun için. Keşke hikaye görevler vermeseydik. Çok satmadı ya. Biraz öncekine göre bayağı az sattı. Bölümü sonlandırsak mı? Yok, bir tane daha oyun yapalım. Sonra bölümü sonlandırıyoruz. Sonlandıralım. Hemen yok, araştırma yapalım ilk önce. Oyun motoru yapmıyorum. Zombiler ve vampir çıktı. Ben strateji olarak evrimi düşündüm ama evrim strateji olabilir mi sizce? Aynen, evrim strateji. Evrimi bulalım. Bayağı ilerlediğinde o vampirler, süper kahramanlar ve zombiler için çok iyi bir şeyler yapmayı planlıyorum. Biraz önceki daha fazlaydı. Yüzlerdeydi değil mi o? Aa, test gelecek. Bu oyun konsolu da bayağı satıyor.
Hemen yeni oyun geliştirelim. Evrim. Strateji. Testi yapalım. Ya test önemli çünkü gerçekten de. O bayağı para harcayacağız bunun için. Evet. Strateji 80 100 0. Benimki bu. Hikaye görev falan olmaz. Oynanış olur. Aylık giderler de geldi. Bayağı paramız gitti. Evet, evrim strateji 2'de 0 180. Yapay zeka önemli de diğer de önemli. Evet. Ve sonuncu geliştirme aşaması 3'te dünya tasarımı önemli 100. Grafik çok önemli değil. Ses de biraz önemli. Bunu da öyle yapalım. Tabii röportaj. Röportaj yapıyoruz. Şu röportaj da gelsin, videoyu bitireceğiz. Pickaxe 3D yerel bir işletme oyun sektöründe mükemmeli yapmak için çalışıyor. Şirket hali hazırda iki oyun yayınladı ve sonraki üzerinde çalışıyor. Bir röportajda kurucu Ayberk sonraki oyunun evrim strateji türünde şirketin daha önce hazır değil bir şey olacak dedi. Bu tarz küçük yerel şirketlerin yeni endüstrilere girdiğini görmek heyecan verici. En iyi dileklerimiz Pickaxe 3D. Başarılı bir yolda... Boşver. Biraz artsın şunlar. Yeni rekor yapalım. Boşver. Teknoloji yeni rekor oldu da. Seviyeler yükseldi. Hemen puanları alalım. Videoyu bitiriyoruz. 15 dakika olmuş. 6 mı veriyorsun ya? Git buradan Star Games. Sen de 6 verdin. Amacınız ne sizin ya? Moralim bozuldu şimdi. 7. Daha ilk bölümden iflas olma aşamasındayız. Tamam, para geldi. Yok, iflas olmayız. Biraz fazla para harcadık sadece. Oyun 3. Ana, oyuna isim koymayı bitirdik. Unuttuk. Oyuna isim koymayı unuttuk. Oyunun ismi Oyun 3. Evet.
Evet arkadaşlar, burada bölümü bitiriyoruz. İkinci bölüm için 5 veya 6 like, 6 like, evet. Tam 6 like istiyorum. Biz bunun için uğraşıyoruz. Sizden isteğimiz de bu. Şimdi 184.000 kazandırmış. İyi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Emeğimizin saygısını almış gibi görürüz. Görüşmek